Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu akşam inşallah çok güzel ve çok özel bir dua var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu duayı kaçırmayın. Videonun sonuna kadar yayında duralım inşallah arkadaşlar. Evet, bütün selamünaleykümlere aleykümselam diyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Orası yüzü geçsin ki hemen sayımız YouTube'da çoğalsın ve daha fazla arkadaşımız yayına katılsın inşallah. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası var. Ee, Ramazan ayına kadar inşallah bu duayı okumaya devam edelim bol bol. Çünkü Ramazan ayını en güzel şekilde karşılamaya çalışalım. Maneviyatı bol ve yüksek bir dua. İnşallah sizler de bu duayı dinlerken amin deyin arkadaşlar. Şimdi yayına yeni katılan bütün dostlardan ricam hemen her gelen kişi yukarıda bulunan beğen butonuna basıversin arkadaşlar. Bir zahmet. Teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun. Evet, şimdi o güzel duamıza geçiyoruz. Evet, sayımız iki yüzü geçti. Evet, şimdi dua vakti. Allah'ım, kurtuluşuma sebep olacak şeyi kendin için benden al, ıslah olmama vesile olacak şeyi de bırak bana kalsın. Senin koruman olmazsa hiç şüphesiz ben helak olurum. Allah'ım, üzüldüğüm zaman hazırlığım sensin. Mahrum edildiğim zaman ihsanını umacağım yalnızca sensin. Gamlanıp kederlendiğim zaman imdada çağıracağım kişi sensin. Kaybedilenin yerini dolduracak, bozulanı düzeltecek ve hoşlanmadığını değiştirecek olan senin yanındadır. O halde beladan önce afiyeti, istemeden önce zenginliği, sapıklıktan önce hidayeti lütfet bana. Kulların eziyetlerine karşı bana yardımcı ol. Kıyamet gününün ehemmiyetini ve mahşer gününün emniyetini bana ihsan et ve doğruya ve kemale iletme görevini iyice yerine getirmeye cümlemizi muvaffak kıl ya Rabbi.
Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve lütfunla tüm kötülükleri benden uzaklaştır, hepimizden uzaklaştır ya Rabbi. Bizleri lütfunla, lütuf yağmurlarınla yıka ya Rabbi. Nimetinle bizi besle, kereminle bizleri ıslah et Allah'ım. İhsanınla bizi tedavi et. Rahmetinin gölgesine al bizleri. Rızanla kuşat bizi. İşler karıştığı zaman en doğrusunu, ameller benzeştiği zaman ise en temizini yapmaya, yollar çeliştiği zaman ise en beğenilmişini seçmeye cümlemizi muvaffak kıl ya Rabbi. Allah'ım son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salat eyle ve bizlere ihtiyaçsızlık tacını giydir. Bizi üstlendiğimiz görevleri layıkıyla yerine getirmeye muvaffak kıl. Bize gerçek hidayeti merhamet et, zenginlikle azdırma bizleri. Güzel bir yaşantı nasip et bizlere. Yaşantımızı zorluklarla dolu bir yaşantı kılma ve cümlemizin duasını geri çevirme ya Rabbi. Çünkü bizler senin karşında birini tanımıyor, seninle birlikte başkasına gitmiyoruz Allah'ım. Senin kapındayız, sadece senden istiyoruz. Sesimizi duy ve bütün kulların imdadına yetiş ya Rabbi. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve israf etmeme engel ol. Rızkımızı zayi olmaktan koru, malımızı bereketlendirerek çoğalt ve ondan infak ettiklerimiz hususunda ise iyilik etmenin yolunu göster bize. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve para kazanmanın zorluklarına karşı bizlere yet. Hesaba katmadığımız, sanmadığımız yollardan bizlerin rızkını gönder. Rızık peşinde koşarak ibadetinden geri kalmayalım. Geçimimizi sağlamak için vebal altına girmeyelim Allah'ım. Allah'ım kudretinle aradığımı ve aradıklarımızı bize ver ve izzetinle korktuklarımızı başımıza getirme, bizden uzaklaştır ya Rabbi. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve rızkımızı bol kılarak haysiyetimizi koru, rızkımızı daraltarak rızıkları senden alan kimselerden rızık isteme, kötü insanlardan bağış talebinde bulunma basitliğine düşürüp de verenleri övme, esirgeyenleri yerme durumunda bizleri bırakma Allah'ım. Sadece sen ver bizlere ya Rabbi. Çünkü gerçekte veren de esirgeyen de sensin, onlar değiller.
Bize sadece sen yardım et Allah'ım. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve sana ibadette yararlanacağımız sıhhat, dünyaya meyilsizlikte faydalanacağımız boş vakit, amele dönüştüreceğimiz ilim ve itidalli olmamızı sağlayacak takva ver bize. Orta yolda sabit kalmayı cümlemize kolay kıl ya Rabbi. Allah'ım ömrümüzü affınla sona erdir, emelimizi rahmetini ummaya yönelik kıl. Rızana ulaşma yollarını bizim için kolaylaştır ve bütün hallerimizde de amelimizi güzelleştir ve razı olacağın kullardan eyle cümlemizi. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve gaflet ettiğimiz zamanlarda seni anmak için bizleri uyar, mühlet verdiğin günlerde yani dünya hayatında bizi sana itaatte kullan. Sevgine doğru düz bir yol göster bizlere. O yolda yürümekle dünya ve ahiret hayrını tas tamam ver bize ya Rabbi. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve aline ondan önce yaratıklarından herhangi birine ettiğin ve ondan sonra herhangi birine edeceğin en üstün salat ile Peygamber Efendimiz'e salat eyle. Bizlerden ona selam gönder. Selamlarımızı ilet ya Rabbi. Dünyada bize güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve rahmetinle hepimizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu canlı yayında olup da dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün sıkıntılarını ortadan kaldır ve onları güllük gülistanlık bir hayatla tanıştır ya Rabbi. Şu an bu canlı yayında olup da dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün sıkıntılarını ortadan kaldır ve onları sana layık bir kul eyle ve cümlemizin günahlarını affet ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an hasta yatağında yatıp da inim inim inleyerek senden medet bekleyen, senden şifa bekleyen, senin yardımını bekleyen nice kullar var ya Rabbi. Cümlesine en kısa zamanda hayırlı şifalar gönder ya Rabbi. Öyle bir şifa gönder ki tez zamanda ayağa kalksınlar ve eski hallerine kavuşsunlar ya Rabbi. Amin. Evet arkadaşlar, Yine İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duasıydı. Sizler de sağ olun, hepiniz amin dediniz. Ee, ara sıra bakıyorum yazdığınız yorumlara. Gerçekten dualarımıza ne kadar çok amin olursa o kadar çok e, dualarımız makbul bir hal alıyor. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim bu duayı. E, ve sizlerle paylaşmak istedim. Duayı beğendiyseniz ve videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer e, inşallah beğenelim. Arkadaşlar birazdan bu canlı yayınımız son video olarak kanalda kalacak. E, canlı yayını kaçıranlar üzülmesin. Birazdan inşallah tekrardan bu canlı yayını baştan sona izleyebilirsiniz. Ve yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. İnşallah kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü Ramazan ayı geliyor malum. Ramazan ayında da her geceye özel canlı yayınlar gelecek. Hem bu kanal hem de diğer Tezcan Özkaya videoları kanalımız var arkadaşlar. Oraya da hepinizi beklerim. Ee, Ramazan'da o kanalda bayağı bir aktif olacağız inşallah. Şu an kırk beş bin abonesi var. Hepinizi oraya beklerim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim inşallah. Rabbim hepimizden razı olsun. Instagram'dan takip etmek isteyenler varsa kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Geceniz mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selametle ve Rabbim cümlenizi güzel bir sabaha uyandırması temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.